Antik Mısır'da bir kadının hamile olup olmadığını anlamanın yolları oldukça farklıydı. Genellikle kullanılan yöntemlerden biri kadının iki ayrı torbaya idrar yapmasıydı. Bu torbalardan birinde arpa, diğerinde buğday bulunurdu. Birkaç gün beklenir ve eğer bu tohumlardan herhangi biri filizlenirse bu durum kadının bir bebek beklediği anlamına gelirdi. Bu basit gözlem o dönemin insanları için hamileliğin ilk işareti olarak kabul ediliyordu. Bu testin bir başka ilginç yönü de cinsiyet tahminiyle ilgiliydi. Eğer arpa tohumu önce filizlenirse bebeğin erkek, buğday tohumu önce filizlenirse kız olacağına inanılırdı. Modern bilim bu cinsiyet tahmininin doğru olmadığını gösterse de ilginç bir şekilde bu antik gebelik testinin kendisi yaklaşık %70 oranında doğru sonuç veriyordu. Bunun bilimsel açıklaması ise hamile bir kadının idrarında bulunan östrojen hormonunun tohumların büyümesini teşvik etmesiydi.